Bugün dünyamızın en büyük adası Grönland'ın ardındaki ilginç bir hikayeye dalıyoruz. Peki, bu buzlarla kaplı ada neden ABD'nin radarında? Trump'ın Grönland'ı satın almak istemesi bir şaka mıydı? Yoksa stratejik bir plan mı? İşte bu soruların cevaplarını arıyoruz. Grönland'ın gizemli tarihi. Grönland, aslında bir Danimarka toprağı ve yüzölçümü açısından dünyanın en büyük adası. Ancak nüfusu sadece 56 bin kişi. Bu buzlarla kaplı ada, yüzlerce yıldır Vikinglerden Inuitlere kadar birçok medeniyetin izlerini taşıyor. Ancak asıl ilginç olan, Grönland'ın altındaki zenginlikler, nadir toprak elementlerinden petrol rezervlerine kadar Grönland, doğal kaynaklar açısından adeta bir hazine. ABD ve Grönland ilgisi nereden geliyor? 1946'da ABD, Grönland'ı Danimarka'dan satın almak için 100 milyon dolar teklif etti. Ancak bu plan hiçbir zaman gerçekleşmedi. 2019'da Trump'ın Grönland'ı satın almak istediği haberleri tekrar gündeme bomba gibi düştü. Bu kez Trump'ın teklifini hem Grönland hükümeti hem de Danimarka oldukça soğuk yaklaştı. Ama neden? Bu bölge ABD için neden bu kadar önemliydi? Grönland'ın stratejik önemi. Grönland, Kuzey Kutbu'na olan yakınlığı sayesinde jeopolitik açıdan kritik bir konumda. ABD, burada hali hazırda Thule hava üssünü işletiyor. Bu üs, hem Rusya hem de Çin gibi büyük güçleri izlemek için oldukça stratejik bir öneme sahip. Bunun yanı sıra eriyen buzullar nedeniyle yeni deniz yolları açılıyor ve Grönland bir lojistik merkez haline gelebilir. Komplo teorileri ve gelecek öngörüleri. Kimi uzmanlar, ABD'nin Grönland'ı istemesinin ardında sadece kaynaklar değil, aynı zamanda iklim değişikliği nedeniyle oluşacak yeni fırsatların yattığını söylüyor. Bazıları ise bunun bir tür yeni sömürgecilik girişimi olduğunu iddia ediyor. Sizce, gelecekte Grönland gibi bölgeler büyük güçler arasında bir çatışma alanına dönüşebilir mi? Grönland'ın hikayesi, yalnızca tarih ve coğrafya meraklıları için değil, aynı zamanda dünya siyasetini anlamak isteyen herkes için bir ders niteliğinde. Peki, sizce ABD Grönland'ı gerçekten satın alabilir miydi? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olup gizemli dünyaları keşfetmeye devam edin.